Yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Fenerbahçe, Avusturya kampı kadrosunu duyurdu. Sarı lacivertlilerin yeni transferlerinden Emre Mor da kafilede yer aldı. Fenerbahçe, kadroda bulunmayan isimlerle ilgili de bir açıklama yaptı. İşte detaylar. Spor Toto Süper Lig'de yeni sezon öncesi hazırlıklarına devam eden Sarı Lacivertlilerin, Avusturya kampı kadrosuna yeni transfer Emre Mor da dahil edildi. Bu arada Fenerbahçe'den, kadroda yer almayan isimlerle ilgili bir açıklama geldi. Duyuruda, kamp kadromuzda olmayan bazı isimler tedavi amaçlı İstanbul'da kalmıştır, denildi. Fakat açıklamada tedavi amaçlı kimlerin İstanbul'da bırakıldığı açıklanmadı. Sarı lacivertlilerin yirmi sekiz kişilik kamp kadrosu şöyle: Altay Bayındır, Ertuğrul Çetin, Furkan Onur Akyüz, Kim Min-jae, Attila Szalai, Yiğit Efe Demir, Osayi Samuel, Uğur Kaan Yıldız, Filip Novak, Ferdi Kadıoğlu, Çağatay Kurukalıp, Mert Hakan Yandaş, Miha Zajc, Lincoln Henrique, İsmail Yüksek, İshak Vural, Burak Kapacak, Muhammed Gümüşkaya, İrfan Can Kahveci, Dimitris Pelkas, Arda Güler, Diego Rossi, Emre Mor, Bruma, Mergim Berisha, Mbwana Samatta, Enner Valencia ve Serdar Dursun. Fenerbahçe, Avusturya kampında iki, Sakarya'da ise bir hazırlık maçı yapacak. iki Temmuz'da Sırbistan'ın Partizan, altı Temmuz'da Macaristan'ın MOL Fehervar takımıyla mücadele edecek Sarı Lacivertli ekip, bir yedi Temmuz'daki ikinci etap kamp çalışmalarının ardından İstanbul'a dönecek. Sarı Lacivertliler, on Temmuz'da ise Hull City ile Sakarya'da karşılaşacak. Fenerbahçe'de kamp kadrosuna alınmayan isimler ise, Serdar Aziz, Steven Caulker, Mauricio Lemos, Luis Gustavo, Miguel Crespo, Max Meyer, Arda Kurtulan, Marcel Tisserand. Ancak kulüp içinden edinilen bilgilere göre Luis Gustavo'nun herhangi bir sakatlığı ya da bir izin durumu yok. İddialara göre Jorge Jesus yıldız oyuncu hakkında kararını verdi ve gelecek sezon planları içerisinde Gustavo'yu düşünmüyor. Fenerbahçe'de Avusturya kampı bir Temmuz Cuma günü başlıyor. Sarı lacivertli takımda, İstanbul'daki ilk etap çalışmalar ve çok zorlu olmayan rakiplerle oynanan üç hazırlık maçının ardından ikinci etap kamp çalışmalarına geçiliyor. Can Bartu tesislerinde gerçekleşen ilk etap kamp çalışmalarında teknik direktör Jorge Jesus, kadrodaki oyuncularla alakalı genel bir fikir edindi. Kiralık isimlerin geri dönmesi, genç oyuncuların katılımı ve milli takımda bulunan isimlerin izinlerini bitirmesiyle son günlerdeki idmanlar oldukça kalabalık bir kadroyla yapıldı. Antrenmanların daha verimli yapılması için daha az sayıda oyuncu Avusturya kafilesinde yer alacak. Buradaki amaç artık takımın sisteminin ve oyun şablonun oturmasını sağlamak olacak. iki Temmuz'da Partizan, altı Temmuz'da da MOL Fehervar takımı ile yapılacak hazırlık maçları bu açıdan çok önemli.
İlk günden itibaren işi çok sıkı tutan teknik patron Jorge Jesus bu maçlarda yirmi Temmuz'da oynanacak olan Dinamo Kiev maçının provasını yapacak. Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalmak isteyen Sarı Lacivertlilerin bunun için ilk olarak ikinci ön eleme turunda Ukrayna ekibini geçmesi gerekiyor. Jesus bu maçlara kadar dört dört iki sistemi başta olmak üzere buna yakın dizilişleri ve oyun anlayışını futbolcularına ezberletmeyi planlıyor. Bu nedenle kampın büyük bölümü hazırlık maçları ve taktik ağırlıklı geçecek. Şanlı Fenerbahçemiz ile ilgili son dakika haberlerini ve yaşanan gelişmeleri öğrenmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.